Bu da Hacer arkadaşım. Bant başladık. 15 gün oldu mu Hacer?
15 günü geçti, hemen hemen 20 gün olacak.
Geçti mi?
Hı hı.
Nasılsın Hacer'im?
Çok şükür elhamdülillah yiyeceğim. Kolumda kireçleme vardı. Gitti, ayaklarımın romatizması şişidi. Bayağı iyi oldu daha teze başladığıma göre.
Demediniz bana, siz işiniz. Onu da yapın şimdi
Ağrıların kesildi.
Hı hı.
bugün de
Süper, yığılıp vücudum yani. Eskiden çok ağırdı.
Bir de ha.
Kalkmak istemiyordum yani. Şimdi çok şükür.
Bir torba ilaç içiyordun.
Aynen, ilacım da fazlaydı. Kemiklerimin içine omega kullanıyordum. O da şey, neydi? Kas gevşeticisi.
O da miden artıyordu.
O da iyi olmuyordu yani. Şimdi süper. Kullanmak daha çok istiyorum. Gücümün yettiği yerece.
Tamam. Ha.
Allah'ıma şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Siparişini vermedin.
Bantlarımız bizim mucizemiz.
Bantlarımız süper.
Ha, o zaman gir o zaman.
Almayan yanılır, alan akıllıdır.
Kataloğa gir.
Bence de. Allah'ım şifa
Hı hı.
Ben onların hepsini şimdi
versin.
Aklını kullanan alsın kullansın.
zaten şuradan göreceğiz.
Hayvan para etmiyor.
Şunu baştan gir şuna.
Bence de.
Para da bir yerde bir işe yaramıyor.
Aynen.
Ay inan ki bir gece deseler ki sana şu anda 150 milyon verecek, şu kolumun ağrısını bize ver deseler, ben 150 milyonu da veririm, kolumun ağrısını da veririm onlara.
O niye ki benim bir bulantım tutuyordu diyordum ki dağla altın yığsalar dönüp bakamam yani diyordum. Ya o kadar çok sevdiğim şey kıyafet almaktı diyordum.
Hı. Hesabı.
Şu an beni götür kıyafetçiye bırak 100 milyar ver bana dönüp bakamam diyordum. Şimdi nereden belli yürüyorum? Öğretmen evinden belli buraya yürüyorum.
Beni hatırladığın şey yap oraya da.
O kadar dolandım dolandım. Hiçbir yerinde bir ağrı yok yani.
Dur.
Yorul.